Çağlar boyunca insanlarla yılanlar arasında garip bir ilişki ola gelmiş. Yılan insanda korku, ürperti, düşmanlıkla birlikte hayranlık, heybet ve saygı duygularını aynı anda uyandıran az sayıda canlıdan biri. Yılanlarla insanlar arasındaki yakın ilişki, insanların yılanlarla ilgili mitsel bir dünya oluşturmalarına sebep olmuş. Dünyanın pek çok kültüründe yılan hem kötülüğün sembolü hem de iyiliğin taşıyıcısı olarak görülmüş. Yılan değişik kültürlerin mitolojilerinde gücü, doğurganlığı, hayatı, ölümü ve yeniden doğumu sembolize etmiş. Yılan dünya mitolojisinde karşıtlıkların birleştiği bir figür olmuş. O hem kötülüğün temsilcisi hem de yaratılışın bir parçası olarak görülmüş. Hem korkunun nesnesi hem de verimliliğin, doğurganlığın, iyileştirici gücün ve ölümsüzlüğün sembolü olarak görülmüş. Bazı kültürlerde yılan insanların mutluluk içinde yaşadığı cennetten çıkarılmalarında şeytanın yardımcısıdır. Bazılarında dünyayı yok etmeye çalışan bir tanrıdır. Bazen o gençlik bitkisini insanın elinden çalar. Bazen güçlü zehriyle tanrıyı zehirler. Bazen de tanrının kendisi olur. Mitolojide yılan genel olarak doğum ve yeniden doğum olayını simgeleyen bir varlık olarak karakterize edilmiş. Toprağın altında ve üstünde yaşayabilen yılan görünüş itibariyle fallusa benzetilmiş ve doğurganlıkla özdeşleştirilen toprağın döllenmesiyle ilişkili görülmüş. Yılanın düzenli olarak deri değiştirmesinin her yıl tekrarlanan hasatla ve toprağın üretimiyle benzer olduğu düşünülmüş. Babillilerin Sümerlerden alarak geliştirdiği yaratılış miti Enuma Eliş'te yılan, yaratılışta rol oynayan bir tanrıdır. Enuma Eliş'e göre başlangıçta Apsu, Tiamat ve ikisinin oğulları olan Mummu'dan başka bir şey yoktu. Apsu tatlı suların okyanusu olan erkek tanrı, Tiamat ise tuzlu su okyanusu olan dişi tanrıdır. Tiamat aynı zamanda bir yılan ejderha formundadır. Apsu ve Tiamat'ın soyundan gelen tanrılardan biri olan Marduk, kocası Apsu'nun öldürülmesinin intikamını almak isteyen Tiamat'ı okla vurarak öldürür ve Tiamat'ın vücudunu ikiye ayırarak bir yarısıyla gökyüzünü, diğer yarısıyla yeryüzünü yaratır. Böylece evren yılan veya ejderha formundaki Tiamat'ın vücudundan yaratılmış olur. Yine Sümer mitolojisinin en bilinen öyküsü olan Gılgamış Destanı'nda yılan önemli bir rol oynar. Sümer destanı Gılgamış'ta yılan insanın ölümsüzlük arayışında başarısız olmasının sebebi olarak anlatılır. Destanda Gılgamış, canavar tanrı Humbaba ile savaşırken yaralanan dostu Enkidu'nun ölmesinden çok etkilenir ve ölümsüzlüğü aramaya başlar. Bu arayışında sonsuz hayatın sırrını bilen Utnapishtim'i bulur. Fakat Utnapishtim ona ölümsüzlüğe kavuşmanın imkansız olduğunu söyler. Fakat Gılgamış'ın üzüntüsünden etkilenen Utnapishtim, karısı Siduri'nin de tavsiyesiyle ona ölümsüzlük bitkisinin bir gölde kayaların arasında gizlendiğini söyler. Gılgamış orayı bulur ve bitkiye ulaşır. Tam o sırada suda bulunan bir yılan süzülerek Gılgamış'ın elindeki bitkiyi çalar. Daha sonra yılan deri değiştirerek daha genç bir hale gelir. Yılanın gençleştiğini gören Gılgamış ağlamaya başlar. Aynı zamanda kendi ölümlülüğünü kabul eder ve ölümsüzlük peşinde koşmanın bir anlamı olmadığını idrak eder.
Bir Sümer efsanesinde Sümerlerin ilk kralı Etena, soyunu devam ettirecek bir çocuğu olması için ihtiyaç duyduğu doğum otunun bulunduğu gökyüzüne çıkmak için bir kartaldan yardım alır. Efsanedeki bu kartal yılan tarafından ihanete uğramış ve yavrusu yenmiş bir hayvan olarak resmedilir. Bu efsanede yılan dostluğuna güvenilmeyen, ilk fırsatta ihanet etmeye meyilli bir karakter olarak sunulur. İran mitolojisinde de yılan önemli bir figür olarak karşımıza çıkar. Mitra tapınaklarının birinde aslan başlı bir adam figürü bulunmaktadır. Adamın vücudu çıplaktır ve yedi yılan tarafından sarmalanmıştır. Bu figürde bulunan dört kanat, dört mevsimi, adamı yedi defa sarmalayan yedi yılansa haftanın yedi gününü temsil eder. Buna göre yılanlar Güneş, Ay, Mars, Merkür, Jüpiter, Venüs ve Satürn gününü temsil eder. Bu yılanların ayrıca bize yaşamın kalıcı olmadığını anlattığı düşünülüyor. Hint mitolojisinin oldukça geniş ve zengin içeriğinde pek çok hayvana yer verilmiş. Diğer hayvanların yanında yılanın da Hint mitolojisinde önemli bir yeri var. Yılan Hint kültüründe genellikle ölümsüzlüğün ortaya çıkmasına yardımcı olan bir figürdür. Hindu anlatılarında yılanın bu rolünü vurgulayan bazı mitler vardır. Bunlardan birine göre tanrılar ve titanlar kendilerinden daha üst konumda olan Hindu tanrıları Vishnu ve Shiva'nın emriyle Samanyolu'nu yayıkta dövüp yağını çıkarmak için işbirliği yaparlar. Bu iş için dünya dağını yayık sopası, dünya yılanını yani Vasuki'yi de çevirme ipi olarak kullanırlar. Böylece bu ipi dağa sarmalamış olurlar. Koruyucu tanrı Vishnu dünya dağını tutar. Diğer tanrılar yılanın başını, cinler de yılanın kuyruğunu tutup onu bin yıl çevirirler. Böylece hep birlikte ölümsüzlük yağını yapmış olurlar. Bu mitte yılanın olumlu bir rolü olduğu göze çarpar. Tanrı Vishnu, kozmik okyanusta sonsuz yılan Ananta'nın üzerinde uzanır ve sürekli uyuyarak evreni düşler. Ananta zaten sonsuz anlamına gelir. Yılan tanrılar içinde Ananta en önde gelenlerindendir. Dünyanın koruyucusudur. Evreni yaratan Vishnu'nun arkasında kıvrılmış bir şekilde yer alır. Hint mitolojisinde bulunan ve diğer kültürlerdeki öykülerle benzer motiflere sahip bir diğer öykü, Tanrı Vishnu'nun yılan Ananta'yı ölümden kurtarmasıdır. Kral Kansa kız kardeşi Devaki'yi bir prensle evlendirmiştir. Bir kahin bu evlilikten doğacak çocuğun kralı öldüreceğini söyleyince kral doğacak her çocuğun öldürülmesini emreder. Yedinci doğan çocuk olan Ananta'yı Vishnu kurtarır. Hint mitolojisindeki önemli yılanlardan biri de Vritra'dır. Vritra devasa bir yılan veya ejderha formundadır. Indra'nın en büyük düşmanı olan Vritra suları engelleyerek yeryüzüne kuraklık getirir. Indra Vritra ile savaşır ve sonunda onu öldürerek suları kurtarır. Bundan dolayı Indra'nın diğer adı Vritra'yı öldüren anlamına gelen Vritrakha'dır.
Hint mitolojisinde yılan formundaki diğer varlıklardan biri de Nagalardır. Bir insanın yüzüne ve bir yılanın kuyruğuna sahip olan Nagalar kobra yılanına benzer düşünülür. Önde gelen Nagalar arasında Airavata, Vasuki, Takshaka ve Shesha bulunur. Biraz önce Vishnu'nun hizmetkarı olarak bahsettiğim Ananta da bir Naga. Ananta, Nagaların en üst rütbeli olanı. Nagaların krallarından biri olan Takshaka'nın ülkesi yer altında bulunur. Diğer bir kral Vasuki. Tanrılar ve ifritler okyanusu çalkalarken Vasuki'yi çalkalama ipi olarak kullanmışlar. Hint mitolojisinde yılan ayrıca Hindu tanrılarının en önemlisi Shiva ile çok yakın ilişki içinde görülür. Shiva çoğu zaman saçında bir kobra yılanıyla tasvir edilir. Deri değiştirme özelliğiyle kendini yenileyebildiği düşünülen yılan, Mısır mitolojisinde sonsuz yenilenmeyi sembolize eder. Özellikle kobra yılanı Mısır mitlerinde korkutucu ve kutsal bir figürdür. Kraliyetin koruyucusu ve bilgeliğin temsilcisi Uraeus adlı bir yılandır. Kralları ve kraliçeleri tehlikelerden koruyan Uraeus'un gücü güneş tanrısından kaynaklanır. Yılan ayrıca Mısır'da bereketin ve bol hasatın sembolü olarak görülmüş. Mısır mitolojisinde Orta Mısır'da bir şehir olan Hermopolis'in görkemli tapınağı sekiz temel tanrının mekanıdır. İlk maddenin patlamasıyla meydana gelen sekiz tanrının dördü kurbağa tanrı, diğer dördü de yılan tanrıçalardır. Bunlar kaosu temsil ederler. Mısır mitolojisindeki diğer bir karakter olan Apep, şeytani özelliklere sahip bir yılandır. Apep kötülüğün temsilcisi olarak dünyanın düzenini bozmaya çalışır. Bu yüzden düzenin temsilcisi güneşin baş düşmanıdır. O kötü güçlerin sembolü Mısırlı uzun yılan tanrıdır. Güneşin düşmanıdır. Gece gündüz arasındaki gidip gelmeleriyle onu devamlı tehdit eder. Ama evrensel düzen ve uyumu elinde tutan güneş her seferinde bu savaştan galip çıkar. Apep güneş tanrısını takip ederek zehirlemeye çalışır. Güneş tanrısı ise Apep'e yenilmemekte fakat onu bir türlü kesin olarak alt edememektedir. Kozmogoni yani evrenin doğumu her sabah güneş tanrısının yok etmeyi başaramadığı yılan Apep'i her geri püskürtüşünde tekrar yaşanır. Kaos gizli bir şekilde mevcudiyeti temsil ettiği için yok edilemez. Güneş tanrısıyla yılan Apep'in mücadelesi aydınlık güçlerin karanlık güçlerle çarpışmasını temsil eder. Burada yılan şeytani özelliklerin taşıyıcısıdır. Çin mitolojisinde yılan ve onun diğer formu olan ejderha ön plandaki mitolojik karakterlerden biridir. Yılanlar Çin mitolojisinde genel olarak kötü kabul edilmezler. Ama kötü olabilme potansiyeli taşırlar. Yılanlar masum göründüğünde bile insana zarar verebilme tehlikesi olan, kimliğini gizleyebilen kötü tanrılar olarak görülür. Onlar dalkavukluk ve yanlış yönlendirme yöntemini kullanarak istediklerini elde edebilen kurnaz ve bencil varlıklardır. Yılan aynı zamanda Çin astrolojisindeki burçlardan biridir.
Ejderha formundaysa kültürün en değer verdiği ve saygı duyduğu yaratıklar arasında yer alır. Dolayısıyla yılan Çinliler arasında görsel olarak çekici fakat işlevsel olarak itici bir motif olarak algılanmış. Yunan mitolojisinde sağlığın ve tıbbın tanrısı Asklepios adıyla bilinir. Asklepios yılanlı asa veya asaya dolanmış yılan şeklinde tasvir edilir. Yılanlar kabuklarını değiştirdikleri yeni parlak derileri ortaya çıkardıkları için yenilenmenin ve dirilmenin sembolü olmuşlardır. Efsaneye göre Asklepios, bilge ve nazik Kerion'dan öğrendiği iyileştirme sanatında uzmanlaşmış ve ölüleri bile diriltecek bir bilgeliğe ulaşmıştı. Asklepios'un insanları ölümsüz yapacağından korkan Tanrı Zeus bir yıldırımla onu vurdu. Böylece Zeus gücünü törpüleyerek Asklepios'u sıradan bir şifa veya tıp uzmanı haline getirdi. Böylesi bir mitolojik arka planı olan Asklepios, sağlığı sembolize eden yılanlı değnek motifiyle antik dönemden günümüze kadar önemini korumuştur. Antik Yunan'da Pire adlı yerde yaşayan halk, Zeus Meilikos adı verilen bir yılan tanrıya tapardı. Doğum ve ölüm tanrısı olarak bilinen Meilikos, Zeus tarafından yutulan eski Atina tanrılarından biriydi. Halk bereketle ilişkili gördükleri bu tanrıya kurbanlar sunardı. Ormanların içinde bu tanrıya adanan mabetteki yılanlara rahibeler tarafından yemekler sunulurdu. Her yıl yapılan şenliklerde yılanlar rahibelere herhangi bir zarar vermeden yiyecekleri alırlarsa o yılın bereketli geçeceğine inanılırdı. Eğer yılanlar rahibelere zarar verirse o yılın kurak ve verimsiz geçeceği anlaşılırdı. Yılanların Yunan mitolojisindeki yerinden bahsederken bir bakışıyla insanları taşa çeviren canavar Medusa'nın saçlarından bahsetmezsek tabii ki olmaz. Medusa'nın saçları yılanlardan oluşmuştu. Yunan mitolojisinin önemli figürlerinden biri olan Medusa, üç Gorgo kardeşten ölümlü olanıdır. Aslında yaşamına çok güzel bir kız olarak başlamıştı. Bir ölümlü olmasına rağmen güzelliğiyle dikkat çekmesi ve tanrıçaları gölgede bırakması Medusa'nın yaşamında farklı bir pencere açmış ve tanrıca Athena tarafından bir Gorgo'ya dönüştürülerek cezalandırılmasına neden olmuştu. Gorgoların saçları yılanlardan oluşmakta ve kendilerine bakanları taşa çevirmekteydiler. Mitolojik karakterli yılan figürü dinlerde de yer alır. Yahudilikte yılan motifi kayda değer bir öneme sahiptir. Eski ahitte anlatılana göre Tanrı Yahve, Adem'i ve onun kaburga kemiğinden Havva'yı yarattıktan sonra onları Aden'de yaratmış olduğu cennet bahçesine yerleştirir. Bu bahçede bulunan iyi ile kötüyü ayırt etme ağacının meyvesinden yemeyi onlara yasaklar. Fakat yılan Havva'ya yaklaşarak onu yasaklanmış meyveyi yemesi konusunda kandırır.
Rab Tanrı'nın yarattığı yabanıl hayvanların en kurnazı yılandı. Yılan kadına, "Tanrı gerçekten bahçedeki ağaçların hiçbirinin meyvesinden yemeyin dedi mi?" diye sordu. Kadın, bahçedeki ağaçların meyvelerinden yiyebiliriz diye yanıtladı. Ama Tanrı, bahçenin ortasındaki ağacın meyvesini yemeyin, ona dokunmayın, yoksa ölürsünüz dedi. Yılan, kesinlikle ölmezsiniz dedi. Çünkü Tanrı biliyor ki o ağacın meyvesini yediğinizde gözleriniz açılacak. İyi ile kötüyü bilerek Tanrı gibi olacaksınız. Kadın ağacın güzel, meyvesinin yemek için uygun ve bilgelik kazanmak için çekici olduğunu gördü. Meyveyi koparıp yedi. Yanındaki kocasına verdi. O da yedi. Böylece yılan amacına ulaşır. Yılanın tuzağına düşen Havva ağacın meyvesinden yer ve bir kısmını da eşine yedirir. Böylece ikisinin de gözleri açılır. Çıplak olduklarını anlayan çift mahrem yerlerini örter. Tanrı onları çıplak olarak görüp bunun sebebini sorduğunda Adem Havva'yı, Havva da yılanı suçlar. Bunun üzerine Yahve yılanı hayvanların en lanetlisi ilan ederek ona hayatı boyunca toprak yeme ve karnı üzerinde sürünme cezası verir. Havva'yı da doğum sancısı çekmekle cezalandıran Yahve, Adem'e de hayatı boyunca emek vererek ve alın teri dökerek çalışıp kazanma cezası verir. Görüldüğü gibi Yahudi geleneğinde yılan insanların cennetten çıkmalarına neden olmuş bir yaratık olarak görülmekte ve olumsuz çağrışımlara konu olmaktadır. İskandinav mitolojisinde önemli tanrılardan sayılan Thor aslında yedi halkalı yılandan biridir. Cermen tanrıları arasında da meşhur olan Thor, Jüpiter veya Perşembe gününü temsil eden yılana denk gelen bir tanrıdır. O gücünü babası Odin'den alan yetenekli bir tanrıdır. Thor savaşlarda öldürücü özelliğiyle bilinir. Son savaşında Midgard adlı yılanla savaşır ve onu çekiciyle denizin altında öldürür. Fakat yılan ölmeden önce zehirli kuyruğunu Thor'a sürterek onu zehirler. Böylece dünyanın koruyucusu ve gücün simgesi olan Thor bir yılan yüzünden hayatını kaybetmiş olur. Anadolu Türklerinin mitolojisinde bütün yılanların kendisinden türediği yılan ata ve yılan ana söylencesi bulunur. Bu hayvanın belden aşağısı yılan, belden yukarısı insan suretindedir. Yerin yedi kat altında yaşayan yılan ata her türlü hastalığın şifasına sahiptir. Yılan ana ise yılanlara hükmeden bir tanrıçadır. Yılan ana yeraltı güçlerinin sembolüdür. Yılan ananın karnının altını sıvazlayan kimse her şeyin sırrını öğrenebilir. Bu videoda dünya mitolojisinde yılanın yerini olabildiğince genel hatlarıyla incelemeye çalıştık. Videoda anlattıklarımdan ortaya çıkan sonuçların en önemlisi yılanın hemen hemen bütün eski kültürler için önemli bir sembolik anlama sahip olduğu.
Yılan evrenin yaratılmasından yeniden dirilmeye, ölümden doğuma ve toprağın doğurganlığına kadar insanın kaderiyle ilişkili olarak görülmüş. O bazen hastalıkları iyileştirmenin simgesi, bazen de aldatıcı şeytaniliğin zirvesi olarak tasvir edilmiş. Bu durum insanların gözünde yılanın çift yönlü bir karakter taşıdığı şeklinde yorumlanabilir. Yılan aynı anda hem iyiliğin temsilcisi hem de kötülüğün taşıyıcısı olabilmekte. Yılan yer altında olduğu gibi yer üstünde de yaşayabilir. Zehriyle kalplere ölüm korkusu salmakta, aynı zamanda panzehir olarak tıbbın sembolü olabilmektedir. Bu yönüyle yılan sanki eski atalarımız tarafından evrenin ikili yapısını vurgulamak için seçilmiş bir mitolojik kahraman olarak görünüyor. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.